iki bin sekiz yılında başlamış olan Bayramören'de yamaç paraşütü e, yarışmalarının e, bugün onuncusunu yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bayramören yamaç paraşütü anlamında e, oldukça kaliteli ve sporcularımızı mutlu eden bir bölge. Bu bölgede uçmak e, her sporcumuz için gerçekten bir mutluluk kaynağı. E, her yarışma sonunda e, bölgenin bölgede ilk defa uçan sporcularımızdan çok iyi dönüşler alıyoruz. Bölgenin e, termik aktivitesi ve e, spor olan e, uygunluğu yönünden.
Bayramören yamaç paraşütü sporu için önemli yerlerden biridir. Burada rüzgar yönüne göre kalkış yapılabilen kuzey ve güney pisti bulunmaktadır. Bu durum yamaç paraşütü sporunu seven sporcular için önemli bir imkandır. Bayramören ilçemizde ilk yamaç paraşütü yarışması iki bin sekiz yılında yapılmış. Bu yarışmaya yerli ve yabancı birçok sporcumuz katılmıştır. İnşallah bundan sonra da bu yarışmaların Bayramören ilçemizde uluslararası yamaç paraşütü mesafe yarışmasına ev sahibi yapılabilmesi için, ev sahipliği yapılabilmesi için bu burada bu yarışmaların devamı için İl Müdürlüğümüz olarak çalışmalarımız devam etmektedir. Dağların, ormanların, vadilerin üzerinde uçmanın, gökyüzünde kuşlar gibi süzülmenin tadını çıkarmak isteyen yamaç paraşütü tutkunlarını Çankırı ilimize bağlı Bayramören ilçemize davet ediyorum. Bölge insanımızdan da bu spora ilgi duymalarını istiyorum. Çankırı Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak yamaç paraşütü eğitimleri vereceğiz ve ilimizde bu spora ilginin artmasını sağlayacağız. Konuşmalarımı burada sonlandırırken tüm, tüm sporcular
Yerini en iyi şekilde değerlendirmek için arkadaşlarımızla beraber gayret gösteriyoruz. Bayramören'de de biraz önce Gençlik ve Spor İl Müdürümüzün de detayları verdiği gibi yamaç paraşütü konusunda iyi bir potansiyele sahip. Bunu da tekrar kullanmak için iki bin on beşten beri ara verilmiş olan yarışmalara geçen yıl başladık. Bu yıl tekrar ikincisini düzenliyoruz. Ben emeği geçen çok kıymetli arkadaşlarıma, huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Yüksek girersek arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Eğer olur da yetişemezsek dağ sırtından düz bir şekilde izleyip burada üçgen
Yok, çıkacak yok.
Abi yükseklik korkusu olmayan adam.
Hazır ol.
Nasıl ters tarafa mı gidecek?